Merhabalar sevgili arkadaşlar. ÖSYM son yıllarda yazım kurallarında ne sordu? K P S S lisans, ön lisans, ortaöğretim, T Y T ve M S Ü soruları bizim için çok belirleyici. Geçmiş yıl sınav sorularında sorduğu bir kelimenin aynısını, kuralın aynısını hiç değiştirmeden bazen ne yapıyor? Aynı yıl başka bir sınavda ya da bir sonraki yıl başka bir sınavda olduğu gibi sorabiliyor. O yüzden bu kelimeleri görmek, ÖSYM'nin bakış açısını en azından bir görmek çalışma programımızda konuya vereceğimiz önemde belirleyici olmalı. Bu anlamda size video ders notumda da bulunan bir tabloyu göstermek istiyorum. ÖSYM son yıllarda bu kelimeleri özellikle kullanmış. Bunlara dair şöyle biraz konuşalım. Ee, bundan sonra zaten yazım kurallarında bunları tek tek göreceksiniz. Ne hangi kelime neden bitişik yazılıyor, neden ayrı yazılıyor, kuralı ne ya da neden büyük harfle başlıyor, neden kesme işareti geliyor, bunları tek tek göreceğiz. Haydi şöyle bir görelim. Tabloyu daha rahat görün diye ikiye ayıracağım. Önce bunları bir konuşalım. Bakın aslan ağzı, kuş burnu, keçi boynuzu gibi bitki adlarını sormuş ÖSYM. Nasıl yazılır bitki adları? Eğer diyor Türk Dil Kurumu birleşme esnasında ikinci kelime, ikinci kelime ya da iki kelime birden anlamını kaybediyorsa bir varlığın, bir nesnenin, bir eşyanın, bir bitkinin somut ya da soyut herhangi bir şeyin yeni bir kavramı karşılayacak şekilde adı oluyorsa bitişik yazılır diyor. Bakın aslan ağzı artık bir bitki adı. Yoksa aslanın ağzı değil. Kuş burnu artık bir bitki adı ya da keçi boynuzu artık bir bitki adı, o yüzden bitişik yazılır. Kural net ama bu kuralla ilgili örnekler çeşitlilik gösterir. ÖSYM de bize bu kelimeleri sormuş geçmiş yıllarda, tekrar sorabilir. Lütfen kurala hakim olalım. Peki hatta şuradan devam edeyim. Bakın ipek böceği derken ipek böceğini niye ayrı yazıyoruz? Çünkü böcek hala anlamını kaybetmemiş. Dolayısıyla ben anlam kaybı varsa bitişik yazacağım, anlam kaybı yoksa ayrı yazacağım. Köpek balığı, niye balığını ayrı yazıyorum? Çünkü hala balık. Ama hocam havlamıyor. Ya havlamıyor ama sonuçta balık mı balık, ikinci kelime ya da iki kelime birden diyor çünkü Türk Dil Kurumu. Biz de bu kural dahilinde ipek böceğini nasıl yazacağız gördüğünüz gibi ayrı yazacağız. Sınav sorusu gelmiş. Cam göbeği renk adı arkadaşlar. Bir renk anlamında kavun içi gibi aynı. Kavunun içi değil normalde değil mi? Cam göbeği de mavi tonunda bir renk. Renk anlamı olmuş. Kendi artık camın göbeği anlamında falan değil, bitişik yazılır diyor. Çat kapı çıkmış sınav sorusunda gelmiş. iki bin yirmi üç K P S S'de geldi hatta. Nasıl yazılıyor arkadaşlar? Ayrı yazılıyor çünkü anlam kaybı yok.
Cezbetmek kelimesi yardımcı eylem kendinden önceki kelimeyle birleşirken bir ses olayı varsa bitişik yazılır diyor. Bakın etmek, eylemek, eylemi kendinden önceki kelimede P sesi B'ye dönüştü. Hatta cezp, cazip değil mi? Böyle kelimelerden e, aklınıza gelebilir. Ne yapıyor? Ses olayı olduğu için bitişik yazılıyor. Ayrı yazılırsa yazım yanlışı nedenidir. Fır döndü. Fır döndü. Artık bir kavramı karşılıyor. Somutlaştırıyor artık. Dolayısıyla anlam kaybı var. Bitişik yazıyorsunuz diyor arkadaşlar. Gök taşı. Bakın gök taşı taş mı hala taş. O zaman ayrı yazılır diyor. K P S S iki bin yirmide lisansta sormuştu arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır dedi. Göktaşı da numaralanmış cümlelerin birinde geçiyordu doğrudan. E düşünüyorum taş mı hala taş. Gök deme evet anlam kaybı yok o zaman ayrı yazılır diyorum. Aynı şekilde bilim insanı kuyruklu yıldız iki bin yirmi K P S S'de geçmişti doğrudan. Nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyor. Çünkü anlam kaybı yok. Bilim insanı. Kuyruklu yıldız. Yıldız mı hala? Yıldız. İnsan mı hala? İnsan. Anlam kaybı yoksa ayrı yazıyoruz. Oldum olası. Oldum olası sevmem. Bak anlam kaybı yok. Deyimler zaten ayrı yazılır. Dolayısıyla ayrı yazıyoruz. Bunların kurallarını yazım kurallarında başlık başlık tek tek göreceksiniz. Hiç telaşlanmayın. Sadece genel olarak ÖSYM son yıllarda, son beş yılda özellikle neler sormuş bunları görmenizi istiyorum ki bir bakış açısı kazanın, tamam mı arkadaşlar? Peki boyun bağı. Boyun bağını sordu biliyor musunuz ÖSYM? Yani ya bunu mu soracak deme bak. Hiç böyle beklemediğin, küçümsediğin bir kelime bile sınavda karşına gelebilir. Mantığını oturtmaya çalış. Anlam kaybı var mı? Yok. Boyuna mı takılıyor? Evet. Bir bağ mı? Evet. Kravat aslında. Nasıl yazılır? Ayrı yazılır diyor Türk Dil Kurumu. Şimdi bu kelimeye bir yıldız atacağım. Çünkü bize diyor ki Türk Dil Kurumu, hatta bunu iki kere sorduk. E, K P S S'de ve T Y T'de sordu. Bir daha gelebilir. O yüzden işimizi sağlam alacağız. Biz normalde e, birleşik fiilleri bazen bitişik bazen ayrı yazıyoruz. Türk Dil Kurumu diyor ki mımi soru eki bitişik yazılan birleşik kelimelerin arasına girebilir. Arasına girdiğinde bunları ayırma gücüne sahiptir diyor. Yani sen istersen unutuvermiş mi de diyebilirsin. Ya da diyor mımiyi araya getirip unutu mu vermiş de diyebilirsin diyor. Leyla ile Mecnun'da Mecnun vardı hatırlarsan. O hep böyle konuşuyordu. Baş mı vurdun diyordu. Baş vurdun mu demiyordu. Baş mı vurdun diyordu. Fark mı ettin? Fark ettin mi demiyordu. Aynı mantık geçerli. Biz diyor normalde bitişik yazılan unutuvermiş kelimesinin arasına mımiyi getirirsek ne yapıyoruz dikkat edersen? Ayırıyoruz. Artık bitişik kelime ayrı yazılıyor. Sınavda geldi, T Y T'de de geldi, K P S S'de geldi. Ön lisansta da gelebilir. Yani karşına çıkacak bütün sınavlarda karşına gelebilecek bir özellik tekrar.
Arnavut kaldırımı önemli. Niye? Çünkü diyor ki bana özel isim, yer adı olabilir, il ilçe adı olabilir, bir kişi adı olabilir. Yanına bir cins isim aldığında cins isimden bir sürü var sonuçta. Bak Arnavut kaldırımı her yerde var. O zaman nasıl yazacaksın? Arnavut'u büyük yazacaksın. Özel isim çünkü. Kaldırım cinstir, küçük yazacaksın. Çubuk turşusuna bağlayayım yine burada olayı. Çubuk özeldir ama turşu cinstir. Her yerde var çubuk turşusu. Bizim evde beş bidon var biliyorsun. Ne yapıyoruz? Her yerde olabilen bir şey, taşınılabilenler falan denir hatta burada. Çubuk turşusu, Adana kebabı, Rus salatası değil mi gibi. Osmanlı sikkesi, bak ÖSYM sordu, Osmanlı sikkesi diye sordu. Ne yaptı? Osmanlı'nın O'sunu tabii ki büyük yazdı. Sikkenin S'sini küçük yazdı, tamam mı? Bu genel kuraldır, konuşacağız bunu. Fatma teyze derken Türk Dil Kurumu diyor ki bana akrabalık bildiren kelimeler amca, teyze, dayı, hala gibi kelimeler cins isimdir. Küçük yazılır. Niye? Akrabaya saygı duymayacaksın <laughs> diyor. Teyzeyi küçük yazacaksın diyor. Ama eğer e, o kişi, o dayı kelimesi, hala kelimesi değil mi? Böyle dede kelimesi, nene kelimesi tarihi bir karakter olduysa, o kişinin unvanı olduysa ya da o zaman bitişik yazacaksın, şey, büyük harfle yazacaksın diyor. Mesela Nene Hatun, Dede Korkut, Ramiz Dayı, Orhan Baba, Dayı Kemal, Fatma Bacı gibi kelimeler de büyük yazılacak, kuralları zaten konuşacağız. Hababam Sınıfı romanı ÖSYM sordu. K P S S sınav sorusudur. Hababam Sınıfı eserin ismi büyük yazılır. Nutuk eserin ismi büyük yazılır. Safahat eser ismi büyük yazılır. Ama yanındaki romanı, şiiri, öyküsü, hikayesi gibi kelimeler cins isim olduğu için, tür adı olduğu için yani küçük harfle yazılır. Sınav sorusu olarak gelmiştir size. Doğu ve Batı medeniyeti derken Doğu ve Batı kelimesi yön anlamında kullanılmadığında küçük harfle başlamaz diyor. Sadece yön anlamında olduğunda küçük harfle başlar. Yani arabayla doğuya doğru yol aldık. Bu sabah batı bulutluydu dersen küçük yazarsın çünkü cins isim. Ama artık sana diyor ki doğu ve batı kelimeleri medeniyet anlamında, kültür, uygarlık anlamında kullanıldığında büyük harfle başlar diyor. Çünkü artık oradaki coğrafi belli bir toprakları kastediyordur diyor. Dolayısıyla doğu ve batı kelimesi uygarlık, medeniyet, kültür anlamındaysa büyük yazılır. Ve sonrasında gelen medeniyeti de cins isimdir, küçük harfle yazılır. Şuradaki Arnavut kaldırımından hiçbir farkı yok aslına bakarsan. Ramazan bayramı, Kurban bayramı, kabotaj bayramı hatta Sevgililer günü, anneler günü, yaşlar haftası gibi özel kutlanılan günler, geceler, haftalar, dini bayramlar, resmi bayramlar büyük harfle başlar ve gelen ek kesmeyle ayrılır diyor. Büyük harflerin kullanımında göreceğiz. Sınav sorusu, K P S S lisans sorusu.
Hak etmek ayrı yazılır. Fark etmek ayrı yazılır. Park etmek ayrı yazılır. Niye? Herhangi bir ses olayı yok. Ama affetmek, hissetmek, halletmek, hallolmak, keşfetmek bunlar bitişik yazılır. Niye? Ses olayı var. Ses olayı yoksa etmek, eylemek ayrı yazılır. Olmak ayrı yazılır. Sınav sorusudur ve şahane bir sınav sorusudur. Çoğu kişi yanlış yaptı bunu. Peki tavşan kanı. Tavşan kanının aynı şuradaki cam göbeği gibi renk anlamı olduğunu görüyorum. Yani tavşan kanı çay içtik dersem nasıl yazacağım? Renk anlamını belirttiği için bitişik yazacağım. Anlam kaybı var. Gerçekten tavşanın kanı değil. Ama tavşan kanı damlamış buralara derse o zaman gerçekten tavşanın kanını kastediyorsundur. Ayrı yazacaksın. Hep anlama bakacağız. Cümledeki anlamdan kopmayacağız. ÖSYM iki bin yirmi iki K P S S'de iptal edilen ilk sınavda e, keçi boynuzu kelimesini kullanmıştı. Şimdi ezber yapan öğrenciler aa keçi boynuzu kesin bitkidir deyip geçti. Cümleyi okumadı. Bak çok pis patlatır ÖSYM. Böyle tokatlar geçer, gerçekten affetmez. Lütfen cümleyi oku. Cümledeki anlamdan çıkar neyin bitişik neyin ayrı yazılması gerektiğini. Keçi boynuzu. Bizim köyde keçi boynuzu çok bulunur dersem bitki anlamında kullanıyorum. Dolayısıyla bitişik yazıyorum. Ama arkeologlar bu bölgede farklı keçi boynuzu türlerine rastladı dersem, arkeologlar diyorsun bak. Hatta daha da e, netleştireyim cümleyi. Arkeologlar bu boynuzların yanında keçi boynuzuna da rastladı dersem, orada işte keçi boynuzu artık gerçekten keçinin boynuzu anlamındadır ve ayrı yazılır. Cümle bizim için her şey. Cümleyi okumadan yazım kurallarında özellikle bitişik ve ayrı yazımlarda lütfen hızlı davranma, tamam mı? Peki devam ediyorum. Hanımeli yine aynı kuşburnu gibi, aslan ağzı, keçi boynuzu gibi bir bitki adıdır. Nasıl yazılır? Anlam kaybı olduğu için bitişik yazılır. Yoksa gerçekten hanım, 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 hanımın eli anlamında değil, tamam mı? Bitki anlamında. Bülbül yuvası tatlı anlamında. Bülbül yuvası, dilber dudağı, değil mi? Hep böyle kadınları kullanmışlar bak tatlılarda. Ne yapıyoruz onları? Onlara kızıyoruz. Niye hep böyle cinsiyetçi yaklaşımlar yapıyoruz diyoruz ama konumuza dönecek olursak bülbül yuvası, bülbülün yuvası değil, anlam kaybı var, bitişik yazıyoruz. Karga burnu bir alet adı. Alet adı da olsa gerçekten karganın burnu değil, anlam kaybı var, bitişik yazılır. T Y T sorusu olarak geldi arkadaşlar çok yakın bir tarihte. K P S S'de de gelmesi an meselesidir. Karşınıza çıkacaktır. Addetmek, kendimi şanslı addediyorum. Affetmek, hissetmek, reddetmek gibi ünsüz türemesine uğrayıp da bitişik yazılan bir kelime sınav sorusu olarak geldi T Y T'de, K P S S'de de her an gelebilir. Lütfen dikkat edin. Seyretmek, ünlü düşmesi var, bitişik yazılır. Bitişik yazılmaması durumunda yazım yanlışı nedenidir. Seyir etmektir aslında, değil mi?
Hükmetmek, hüküm kelimesinden gelir. Ünlü düşmesi var. Bitişik yazılır. Seyretmekle benzer kural dahilinde nasıl yazılır? Bitişik yazılır sevgili arkadaşlar. Roma Hipodromu. Şurayı hatta biraz daha artık bu tarafa çekebiliriz. Roma Hipodromu derken nasıl yazıyoruz Roma Hipodromu'nu? Roma'nın R'sini büyük yazıyoruz. Çünkü Roma bir millet adı. Büyük harfle başlar. Hipodromun H'si cinstir, küçük harfle başlar. Yine çubuk turşusundan hiçbir farkı yok. Bir çubuklu olarak sürekli çubuk turşusunu <laughs> söylüyorum biliyorsunuz. Nasıl yazılıyor sevgili arkadaşlar? Hipodrom cins isim küçük harfle yazılıyor. Yani oranın ismi Roma Hipodromu değil. Romalıların yaptığı hipodrom anlamında. Osmanlı medreseleri gibi düşünün. Osmanlı'nın yaptığı medreseler. Medresenin M'si küçüktür. Ama sen dersin ki Yağıbasan Medresesi. Artık o medresenin bir adı var, değil mi? O zaman Yağıbasan Medresesi, medresenin M'sini büyük yazmak zorundasın. Ama burada genelliyor. Romalıların yaptırdığı, Romalılardan kalma hipodrom anlamında olduğu için cins isimdir, küçük harfle yazılır diyor. Peki deniz atı. Deniz atı bir hayvanın adıdır. Denizde yaşayan at şeklinde değil mi? Nasıl yazılıyor gördüğünüz gibi bitişik yazılıyor. Neden hocam ayrı yazılmıyor? At değil mi? Hayır, at değil. Sonuçta denizde yaşayan bir canlı deniz ata benzediği için birazcık o ismi veriyorlar ama at değil. Yani ikinci kelime anlamını korumuyor. Korumadığı için de ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Sınav sorusu, dikkat. Kavun içi yine sınav sorusu olmuş, cam göbeği gibi, tavşan kanı gibi. Renk anlamı var. Gerçekten kavunun içi anlamında değil. O yüzden gördüğün gibi bitişik yazıyoruz. Bu işin hiçbir albenisi kalmadı. Albenisi, cazibesi kalmadı anlamında. Yoksa al beni demiyor ki emir şeklinde kullanılmış. Biz emir şeklinde, şeklinde kullanılan e, birleşik kelimeleri bitişik yazıyoruz. Al beni, çek yat, kapkaç gibi, e, kaç göç gibi kelimeleri bitişik yazıyoruz. Kurallarda bahsedeceğiz bundan. Ama ÖSYM bak önemsemiş, sormuş. Ay bunu mu soracak ya falan deme. Hiçbir kelimeyi küçümseme. O kelimeyle sınavda helalleşmen lazım, <laughs> tamam mı? O yüzden hakkını verelim, kuralları öğrenelim biz her zaman. Uzay kelimesi cins isimdir. Özel isim değil. Ben bunu söylediğimde öğrenciler derslerde falan çok şaşırıyor, uzaktan eğitimlerde ya da normal girdiğim yüzde derslerde. Ama hocam diyor uzay diyor özel isim değil mi diyor. Niye diyorum? E uzay işte diyor gökyüzünde var diyor. Nerede var gökyüzünde <laughs> diyorum. Ne diyorum hani uzay? Ya güneş mi, ay mı, bir e, başka bir gezegen mi yani? Değil. Uzay sonsuz bir boşluk baktığınızda. O yüzden özel isim değildir sevgili arkadaşlar. Cins isimdir. Küçük harfle yazılması gerekir. Çeki düzen. Kendine bir çeki düzen ver. Anlam kaybı var, bitişik yazılır. Çeki, düzen ayrı yazılsa zaten çok kötü görünür. Saç sakal ikilemedir. Türkçe'de ikilemeler ayrı yazılır. Saç sakal, boy, boz, hatta geleceğiz bunları da konuşacağız. İşte Eğri doğru, yalan yanlış, çoluk çocuk gibi bir ikilemedir. Türkçe'de ikilemeler ayrı yazılıyor. Bu yüzden de ayrı yazılması doğrudur. Saklambaç, saklanbaç değil saklambaç, dikkat edeceğiz. Türkçenin derken Türk özel ismine getirilen önce bir yapım eki, ardından bir, dikkat edin lütfen, çekim eki almış. Hiçbir şekilde kesmeyle ayrılmaz. Türkçenin Almanca'ya da dese her zaman bitişik yazıyoruz. Ankaralıyım. Önce yapım eki sonra çekim eki aldıysa kesmeyle ayrılmaz sevgili arkadaşlar. Bunları konuşacağız zaten kurallarda. Bizim için çok önemli. Türk resmi, Türk resmi, Alman sanatı, Yunan mitolojisi, çubuk turşusu, hiçbir farkı yok. Ne yapıyorum? Özel ismi büyük, cins ismi küçük yazıyorum sevgili arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü derken tarihi yapılar ya da herhangi yapılar arkadaşlar büyük harfle başlar ve gelenek kesmeyle ayrılır. Fatih Mehmet, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü özel isim, tamlama, gelen eki kesmeyle ayırmak zorundayım. Ayırmazsam yazım yanlışı yaparım. Peki e, geldim karga burnunu söylemiştim, kuzu kulağına. Kuzu kulağı da yine bir bitki adıdır. Aynı hanımeli, aslan ağzı, keçi boynuzlu olduğu gibi gerçekten kuzunun kulağı anlamında değilse ama bitişik yazıyoruz. Sınav sorusu olarak da sorulmuş. Kaplumbağa terbiyecisi tablosu derken eserin ismi sadece Kaplumbağa Terbiyecisi. Aynı Hababam sınıfını söylemiştim hatırlayacak olursan. Hababam sınıfı gibi sadece eserin ismini Kaplumbağa Terbiyecisi'ni büyük yazıyorum. Yanındaki tablo kelimesi cinstir, küçük yazıyorum. Suç ve Ceza romanı, romanın R'si küçük. Yaş otuz beş şiiri, şiirin Ş'si küçük. Çünkü sadece eserin ismini büyük yazıyoruz, unutmayın. Ayasofya Camisi nihayet sorulmuş bir kelimedir. Çok bekliyorduk gerçekten. Caminin C'sini büyük yazacağız. Özel bir yapı sonuçta, dini bir yapı. Nasıl yazıyoruz Ayasofya Camisi derken büyük yazdık. Nini de kesmeyle ayıracağız. Peki hocam ben cami mi diyeceğim, camisi mi diyeceğim? Şimdi hem cami kullanımı var hem de camisi diye kullanım var Türkçe'de. Mesela Ulu Cami var değil mi? Ulu Camisi değil. Ama ÖSYM zaten sana cami mi, yani iki i ile mi yazılacak, camisi mi yazılacak bunu sormaz. ÖSYM bak sana büyük harfle mi başlıyor? Gelen eki doğru ayırdın mı bunu soruyor. O yüzden lütfen camiymiş yok iki e mi yok S mi buna takılmayın. İkisinin de kullanıldığı camiler var çünkü adlandırmalar var. Bize oradan soru gelmez. Bize kesme işareti ve büyük harfin kullanımı ile ilgili soru gelir, haberiniz olsun. Alman çeşmesi. Özel bir çeşme. Nasıl yazılıyor gördüğünüz gibi büyük harfle yazılıyor. Çünkü o çeşmenin artık bir adı var. Çoban çeşmesi gibi, Alman çeşmesi gibi, yere batan sarnıcı gibi çeşmeye bir isim vermişler. Dolayısıyla arkadaşlar büyük yazıyoruz ve gelen eki kesmeyle ayırıyoruz. ÖSYM bakın tarihi yapılara, bitişik ve ayrı yazımlarda bitki adlarına, eşya adlarına önem veriyor, soruyor bunları. Dolayısıyla büyük harflerin kullanımı ve bitişik ve ayrı yazımlar bizim için çok kıymetli sevgili arkadaşlar.
Bakalım devamında var mı? Şöyle biraz ilerleyeyim. Var. Şuradan geldim. Şuradan alacağım şimdi. Heh. Peki hadi konuşmaya devam ediyoruz. Ne var ki kelimesi? Ayrı yazılır diyor Türk Dil Kurumu. ÖSYM'de hiç affetmemiş, sormuş bakın. Ne var ki? Ki bağlacı kendinden önceki kelimelerden ayrı da yazılabiliyordu. Bazı kelimelerde bitişik de yazılabiliyordu. Son bahçemi diye özellikle akrostiş yaptığımız sanki, oysaki, madem ki, belki, A'da bir şey yoktu. Halbuki, çünkü, meğer ki ve illaki kelimelerinde ki bağlacı bitişik yazılıyordu. Bunun dışında her zaman ayrı yazılıyordu sevgili arkadaşlar. O yüzden ayrı yazılmış. Muhabbet kuşu. Bak kuş mu hala kuş. Anlam kaybı yok. O zaman ayrı yazılır. Yanı başında, yanı başında anlam kaybı yok, ayrı yazılır. Yazıhane, haneler, yazıhane, kahvehane, dershane, bunlar bitişik yazılır. Türkiye Cumhuriyeti devletin adı büyük yazılır. Gelenek kesmeyle ayrılır. Türkiye Cumhuriyeti devlet adları, Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti büyük yazar, geleneki kesmeyle ayırırsınız. Peki yarımada anlam kaybı var, coğrafi bir yapının adı olmuş, bitişik yazılır diyor. Deniz atı az önce de gördüğünüz iki kere gelmiş bakın. Artık bir hayvanın adı, bir tür adı olmuş. Dolayısıyla bitişik yazılır. Uyur gezer bitişik yazılıyor. Çünkü artık bir karakter özelliği gibi karşımıza çıkıyor. Uyur gezer, konar göçer, değil mi? Bunlar nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor artık. Basınç ölçer bir aletin adıdır arkadaşlar. Yoksa ölçer kelimesi anlamını koruyor diye düşünmeyin. Basınç ölçer bir alet adıdır. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekir. Hatta Türk Dil Kurumu bununla ilgili der ki ikinci kelime ya da ilk, ilk kelime ar er ekini alıyorsa burada sıfat fiil ekini almış, burada da ar er geniş e, zaman kip ekini almış, bitişik yazılıyor diyor. Bunların kurallarını göreceğiz. Ama mantık olarak anlam kaybı var, bitişik yazılır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün diye sordu ÖSYM. Dolayısıyla Ulu Önder takma adı da olsa, lakabı da olsa, makam, mevki bildiren kelimeler büyük harfle başlar ve gelenek, dikkat edin özel isme, kesmeli ayrılır sevgili arkadaşlar. Galata semti, semtin S'si küçük. Ankara ili, ilin i'si küçük. Etimesgut ilçesi, ilçenin i'si küçük. Bademli kasabası, kasabanın K'si küçük. Taflan köyü, köyün K'si küçük. Çıkmış sınav soruları bakın bunların hepsi. Burada da Galata semtini verdim size daha taze olduğu için. Özel isme dahil olmayan il, ilçe, köy, kasaba, semt adları küçük harfle başlar. O yüzden bunu küçük harfle başlattı. Deve dikeni, diken mi hala? Diken değil mi? Köylerde vardır, tarlalarda vardır. Hatta soyar onun et, e, içini yerdik biz küçükken.
Ne yapıyoruz? Diken mi hala diken? O zaman ayrı yazılır diyoruz. Ya da arkadaşlar baştan başa ayrı yazılır. Anlam kaybı yok sonuçta. Konar göçer. Az önce söyledim, uyur gezer gibi bir artık bir karakteri anlatıyor. Dolayısıyla bitişik yazılıyor. Topkapı Sarayı, Yerebatan Sarnıcı, Yıldız Sarayı gibi tarihi yapılar sevgili arkadaşlar büyük harfle başlar ve gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Kaptı kaçtı, kaptı kaçtı, d di ekini almış iki kelimede bitişik yazılır diyor. Bir olayın adı olmuş artık diyor, bitişik yazılır. Batı kelimesini az önce söylemiştim, hatırlayacaksınız. Artık yön anlamında değil de medeniyet anlamındaysa, kültür anlamındaysa kesinlikle e, büyük harfle başlar demiştik. Burada da büyük harfle başlatıp gelen eki kesmeyle ayırmış ki ÖSYM iki kere sormuş bakın arkadaşlar. Net bir şekilde sormuş hem de. Peki başka hocam başka ne sormuş ÖSYM derseniz bakın burada Galata Köprüsü'nü sormuş. Galata Köprüsü, bunu konuşmadık. Köprü, tarihi yapı, öyle değil mi? Büyük harfle başlıyor. Gelen ek kesme işaretiyle ayrılıyor. Galata semti derken semtin S'si küçük çünkü cins isim ama Galata Köprüsü bir yapının adı. Ankara ili derken ilin i'si küçük ama Ankara Kalesi derken kalenin adı artık. O yüzden kalenin K'sini büyük yazıyorsunuz arkadaşlar. At meydanı, at meydanı, Kızılay Meydanı, Taksim Meydanı derken meydan, sokak, cadde, bulvar büyük harfle başlar, gelenekte kesmeyle ayrılır. At meydanının derse gelen eki kesme işaretiyle ayırmamız gerekir sorarsa. Peki ayaküstü, hani ayaküstü bir şeyler yiyelim dersen bitişik yazıyorum çünkü anlam kaybı var. Hızlı, kısa sürede anlamında. Ama ayak üstünde çıkan mantarlar, ayak üstünde çıkan e, yaralar doktora gösterilmelidir derse o zaman gerçekten ayağın üstünü kastediyorsundur. Ayrı yazman gerekir. Bunu unutma. Peki yalı çapkını bir kuş türü artık. Yoksa bizim yalıda yaşayan bir çapkın anlamında Behlül falan değil yani. Tür adı artık bir kuşun adı olmuş. Dolayısıyla bitişik yazıyoruz arkadaşlar. Okur yazar da aynı şekilde konar göçer gibi ar er e, geniş zaman ekini alarak oluşmuş, anlam kaybına uğramış bir kelime. O yüzden bitişik yazıyoruz. Ve son olarak Yunan tanrılarının derken Yunan tanrılarının çubuk turşusundan hiçbir <laughs> farkı yok diyelim. Çünkü yazılış olarak sadece Yunan millet adı, il, ilçe adı, kişi adı özeldir, büyük yazılır. Ama tanrıları diyor, adamların bir sürü tanrısı var. Çubuk turşusundan da bir sürüydü lütfen. Aradaki bağlantıyı iyi kurun. O yüzden ne yapıyoruz? Cins isim olduğu için tanrı kelimesi burada küçük yazıyoruz arkadaşlar. Ama yaradan anlamında kullanıyorsak, özel isim olarak yaratıcı anlamında kullanıyorsak tabii ki tanrıyı büyük harfle yazacağız. Evet, çıkmış sınav soruları son beş yılda özellikle bu şekilde karşımıza gelmiş. Lütfen bu kurallar dahilinde dersi iyi dinleyelim, iyi izleyelim, sağlam notlar tutalım ve çözeceğimiz sorulara da dikkat edelim. Bu kalitede olsun sorular. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.